Zaman demek ki içimiz de Allahu Zülcelal'e karşı ıslah olmuştur. Onun tersi de zahiri olarak Allah'ın emir ve nehirlerini yerine getirmediğimiz zaman o alamettir, içimiz de Allahu Zülcelal'e karşı hastadır, paslıdır, manevi olarak iyi değildir manasına geliyor. Bazılar diyorlar işte ben verdimden, zikrimden bir şey anlamıyorum. Çok yanlıştır o. Allahu Zülcelal emretmiş, zikir yap, dilimle, kalbimle zikir yapacağım. İstersem tatlılık olsun, isterse bana şey versin, vermesin, bize alakadar etmez. Çünkü zikir yapmak gafletle olsa da dahi gene zikir yapmamak gafletinden daha iyidir. Hiç zikir yapmıyorsun, gafletle vaktini geçiriyorsun. Bir de zikir yapıyorsun, bazı gafletle oluyor. Zikir yap, gafletle olsun. Çünkü o yavaş yavaş gafleti de kaldıracaktır inşallah. Nasıl kendi dünyamızın üzerinde mahzun oluyoruz, acıyoruz. Ahiret daha onun üzerinde mahzun olmamız lazımdır. Dünya geçicidir. Hiçbir şey değildir dünya. Çünkü bak bir insan, bir düşünelim. Hepimiz Allah-u Zülcelal öyle bize akıl vermiş ki dünyanın ve ahiretin kar ve zararını onunla meydana çıkarabiliyoruz. Bütün dünya senin olsun. Kadınları senin cariye olsun. Erkekleri de senin kölen olsun. Öl, bunları bırak bakalım. Ne oldu? Ne anladın onlardan? Öleceksin, hepsini bırakacaksın. Demek ki akılla böyle düşündüğümüz zaman dünya hiçbir şey değildir. Onunla mahzun olmak akılsızlıktan başka bir şey yoktur. Ahiret bakımından mahzun olalım. Ahiretimize bir zerre kadar noksanlık olduğu zaman dünya başımıza yıkılsın. Ama dünya geçicidir, gelir gider, bilmem ne olur, hiçbir şey değildir. Çünkü insan ölecek, hepsini bırakacak.
Bir Allah'ın dostu hayvanını kaybetmiş. Aramaya gidiyor. Bir mecusiye rastlıyor. Nereye gidiyorsun? Ne? Sen kimsin? Ben mecusi dinindeyim diyor. Yoluma devam ediyorum. Subhanallah, bu dinini kaybetmiş, aramıyor dine. Ben bir hayvan kaybetmişim, arıyorum. Bırakıyor, eve geliyor. Hanımı diyor ona, hani hayvan getirmedin? Bir kişi gördüm dinini kaybetmiş, aramıyor dinine. Ben hayvana ne yapacağım? Allah razı olsun. İşte ne kadar haklidir. Yani dinimize bir noksanlık, zikir olsun, ibadet olsun olduğu zaman sanki dünya başımıza kopuyor. Çünkü ebedel ebed olan hayatımıza zarar veriyor. Dünya gibi geçici değildir. Bunun alameti de acaba ben ahiretin üzerinde Allahu Zülcelal'in yanındaki ecir ve sevaplara meraklıyım ve meraklı değilim. Bir kendimizi kontrol edersek ve kalbim acaba Allahu Zülcelal'e karşı hay midir, ölü müdür? Kendimizi kontrol etmek istersek, bak, eğer Allah'ın yanındaki olan ecir ve sevaplara karşı yapmadığımız zaman mahzun oluyor isek, yaptığımız zaman da ferahlanıyor isek, hata yaptığımız zaman mahzun oluyor isek, o zaman kalbimiz inşallah haydır ve Allahu Zülcelal'e karşı samimiyiz o zaman. Çünkü olabilir insan hata da yapacak, bir sefer gaflet yapacak, dinine bir zarar gelecek olabilir. Fakat bunun üzerinde mahzun olduğu zaman onun kalbi hay olduğunun alametidir inşallah. Çünkü o tedavi edecek o gafleti. O gafleti giderecek. Fakat senin başına ahiret bakımından ne gelirse sanki bir şey gelmemiştir. Şeytan zaten la'in bunun üzerinde çok duruyor. İnsanlar da beni hilak ettiler, ben de onları hilak ettim diyor. Ben onları hilak ettim, günah yaptırıyorum onlara. Onlar da beni hilak ettiler, tövbe ediyorlar. Sonra düşündüm, peki bu emeğimi hepsi boşa götürüyorlar, tövbe ediyorlar. Çare nedir acaba? Çare baktım, o günahı yaptıktan sonra sanki bir şey yapmamış gibi, hatta günahını güzel olarak bile bir kibir icip içine girmek, bunun üzerine durdum. Bunu yaptırabildiğim zaman ne mutlu bana diyor.
Çünkü daha tövbe etmez o günahdan. Mahzun olmaz. Beğeniyor kendini. O şekilde ta kabir kapısına gidinceye kadar girecek kabre, pişman olacak ama iş işten geçecek. Onun için bizden geldiği kadar günahlar yaptığımız zaman bir saniyede dahi durmadan hemen Allahu Zülcelal'e karşı tövbe etmek, ibadet, zikir, taat etmediğimiz zaman da mahzun olmak, yaptığımız zaman da ferahlanmak. Şah-ı Nakşibendi diyor Kaddesallahu aleyhi, mümin olarak en fazla 3 saat, 3 saat insanın üzerinde geçtikten sonra kendisiyle bir hesap görmek lazımdır diyor. Ben bu 3 saatin içinde ne yaptım? Falan saatten şu saate kadar 3 saat oldu, ben ne yaptım? Eğer gafletle, günahla vaktini geçirmiş ise, Ya Rabbi ben pişmanım, özür dilerim Ya Rabbi. Bana kuvvet ver Ya Rabbi, bunu bir daha yapmamak için ben pişman oldum. Allahu Zülcelal'a karşı pişman olmak ve Allah'tan kuvvet istemek, bir daha o gafleti yapmamak için tövbe etmek lazımdır. Eğer o 3 saatin içinde ibadetle, zikirle, taatle nihayet Allahu Zülcelal razı olacak şekilde geçirmiş ise, o zaman sana çok hamdü senalar olsun ya Rabbi, şükürler olsun, bana bunu sen nasip ettin çünkü. Bir daha fazla da kuvvet bana ver, daha da fazla yapayım ya Rabbi diye bu şekilde Allahu Zülcelal'e hamdü sena ve şükretmek lazım. Evet, şimdi dünyada ibadet olsun, zikir olsun, taat ne olursa olsun yaptığımız zaman elimize bir şey geçmiyor. Ama vadeli bir şeydir o. Nasıl bir şey vadeli verdiği zaman çok pahalı da veriyorsun ama senin önünde, göz önünde olmadığı için biraz ferahlanmıyorsun ona. Fakat zamanı gelince o kadar vadeli olan şeyle karşı alıyorsun, ne kadar ferahlanıyorsun. Bizimki de ibadetimiz Allahu Zülcelal'e karşı böyledir. Bu dünyada ibadet yapacağız ona, ahirette öyle o ibadete karşı mükafatlar bize verecek. O kadar ferahlanacağız onunla, diyeceğiz keşke bir saniyede dahi vaktimiz zikirle, ibadetle, taatle devamlı onunla olsaydı. Böyle temenni ederiz.